Peki hocam, başka bir soruya geçmek istiyorum. Vasiyet meselesi. Şimdi Kur'an-ı Kerim'e baktığımızda vasiyetin sanki zorunlu olduğu gibi bir sonuca varılıyor ama işte bu neshedilmiştir ya da işte İslam'ın ilk zamanlarıydı, sonra kaldırıldı. İşte bu görüşü destekleyen hadis-i şerifler de var. Vasiyet konusunda kafalarımız karışık. Yani illa biz vasiyetimizi yazıp cebimizde taşıyalım mı? Vasiyette bulunalım mı? Bulunmak zorunda mıyız? Bulunduğumuzda yerine getirilip getirilmeme zorunluluğunu açıklamıştınız. Orasına değinmeyeceğim. Vasiyeti biraz açar mısınız hocam?
Vasiyet neshedilmedi. Oradan başlayayım. Vasiyet yalnız farz değil. Yani her insan mutlaka vasiyetini yazmak zorunda değil. Ama vasiyet yazmaya insanlar teşvik ediliyor. Kendisiyle. Çünkü insanların geride kaldığı, unutulduğu borçları olur. Unutulduğu alacakları olur. Borcu olsa alacaklı insanın hakkına girilir. Kendi alacağı olsa mirasçıların sonrakilerin hakkına girilir. Kısaca bir hayır yapmak istiyorsa kendi eliyle yapmak için kendi adım atması daima daha güzeldir. Kısaca vasiyetini insanın yazması ve hazır tutması daima daha güzel olan bir haslettir. Çünkü yani ömrümüzü hiçbirimiz bilmiyoruz. Yarın başımıza ne geleceğini de bilmiyoruz. Birçok insan cihat meydanlarında şehit oluyor ve birçok insanlar hiç beklemedik anda bir kazayla yüz yüze gelebiliyorlar. Daha ömrüm şu kadar derken yaş 35 yolun yarısı diyen adam birkaç yıl sonra ölmüş gitmiştir. Biz yolun yarısı zannetsek de, başı zannetsek de, sonu zannetsek de her şeyin üzerinde her şeyi her yönüyle bilen var. Onun için vasiyetin olmasında daima fayda var. Ama bunu anlayacak işte müçtehit ehli, içtihat ehli, dolayısıyla nasları değerlendirmede, hayatın içerisindeki insanları değerlendirmede. Mesela diyelim ki Kur'an-ı Kerim vasiyeti emrediyor ama ifadelerinden bu emrin ne olduğunu anlıyoruz biz. Farz derecesinde olmadığını, tavsiye derecesinde olduğunu anlıyoruz. Ayrıca Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de vasiyetini yazamadan giden dünya kadar insan vardır. Arkasından vah vasiyetini yazamadı, niye yazmadı, neden yazmadı gibi hiçbirisi için aynı ifadeleri kullanmıyor. Çok defa Osman İbni Maz'un da kullandığı gibi siz önden gidenlerseniz biz de arkanızdan geleceğiz diyerek onları uğurluyor, hayırlı dualar ediyor onlar için, namazlarını kıldırıyor. Peygamber Efendimizin bu tavırlarından ve yaşanan hadiselerden de anlıyoruz ki bu emir farzi bir emir değildir, vacip bir emir değildir. Müminlere tavsiye manası taşıyan bir emirdir. Tavsiye daima geçerlidir. Neshedilmiş de değildir. Hükmü hala devam ediyor. Bunu bilelim.
Uhud şehitlerinin mesela gömerken Peygamber Efendimiz hiçbirisinin vasiyet bıraktığına dair bize bilgi gelmiyor. Dolayısıyla o şehitler için en küçük bir neden vasiyet bırakmadılar gibi bir ifade kullanmıyor. Nasların hepsini değerlendirmek lazım. Peygamber Efendimiz hal ve tavrından da anlıyoruz ki vasiyet nedir? Tavsiye edilen, teşvik edilen bir haslettir. Doğru da bir haslettir. Evet.